Sedef. Yapacağım altınları Sedef. Babanın önüne koyacağım altınları Sedef. Zümrüt. Affet beni Zümrüt. Duygularımla oynadım seni.
Bu işler belli be oğlum. Tüccar Sami nasıl zengin olmuş biliyor musun sen?
Ben tüccar Sami demeyin. O herif gitsin önce milletin parasını ödesin. Adamın asabını sinirlendirmeyin be.
Nasıl zengin olmuş?
Adama rüyasında bir küp altının yeri gösteriliyor.
Allah Allah.
Bu da kimselerle konuşmadan gidiyor, kazıyor, altını buluyor.
Olur mu lan öyle şey?
Olur mu öyle şey arkadaş? <laughs>
Hiç.
Sadıç siz hiç duymadınız mı be? Rüyanda görürsen dünya keramı etmeden gider gazarsan altını bulursan bu kadar basit.
He. Çok basitmiş vallahi. Ülen farz edelim ki öyle. Oraya ala gelip bizim gibiler bulmaz ki. Gider o tüccar Sami gibiler bulu. Gider o sayalalı meymenetsiz herif gibiler bulu. Ben gidiyorum. Yine asabım sinirlendi.
İsmail! Seni dertlerinden kurtarmaya geldim. Sana altınların yerini göstermeye geldim.
Emin, Süleyman. Oğlum bırakın lan şakayı. Şakanın sırası mı şimdi oğlum? Allah! Sen nereden çıktın be?
<laughs> Seni altınların yerini göstermek için gönderildim İsmail.
Kim gönderdi seni?
Burasını karıştırma İsmail.
Sen bizim buraların hayaletisin galiba. Aynı bizim gibi konuşuyorsun da.
Burasını karıştırma İsmail.
Burasını karıştırma, burasını karıştırma. Ne yapayım ben o zaman? Şu altınların yerini gösteriver de gidem alan madem.
Motorunda benzin var mı İsmail?
Ulan arkadaş, senden biliyorum benim motorun benzinli.
Lak lak edip durma İsmail. Motorunda benzin var mı dedim.
Bilmem. Vardır herhalde. Ben şimdi burayı tam bilmiyorum ki.
Hop.
<laughs> Şu kocumun kenarlarından tutuver de öyle düşmemiş mi olmasın? Ulan ben de kime ne anı diyorsam be. Allah'ım ben nasıl bir rüyanın içindeyim ya Rabbim be. Lan burada da mı lan? Ulan burada da mı be?
Ne oldu İsmail? Neden durdun?
Ne olacak?
Benzini bitti, ağzını kırdımın, motorunu. Göreceksin lan sen. Satacağım lan seni. Uyanır uyanmaz satacağım lan. Gideceğim inadına bisiklet alacağım lan. Bisiklet alacağım lan.
Hani benzini var demiştin.
Ya hayalet dayı bir dur sen de be. Hayalet ne zaten be? Hayalet de neymiş? Ulan aksakallı dede olsan neyse be. Hayalet mi var bizim kültürümüzde?
İyi madem. Ben gidiyorum o zaman. Altının yerini mirini de göstermiyorum.
Ya sen hemen ne küsüyorsun be hayalet dayım be. Küsme be. Gelsen gel. Hem hayaletli oğlu, aksakallı dede de oğlu. Biz bu topraklarda hoşgörüyle yoğrulmuş bir milletiz dayım be. Ne demiş Mevlana Hazretleri?
Ne demiş?
Aksakallı dede olsan demiş, gel demiş. Hele demiş, hayalet sen demiş. Hepten gel demiş be.
Ha.
Nereye gidiyorsun hayalet dayı?
Soru sorma İsmail. Yürü.
Ulan motoru da burada bırakacağız emmi. Bir çalma malma olmaz değil mi?
Hadi İsmail hadi.
Geldim hayalet dayım, geldim. Ana! Kavaktepe'deyim burası. Ulan burada hazine mi varmış? 40 yıl düşsem aklıma gelmezdi be. Çakırcalı Hoca'nın İzmir'deki eski evlerini de aldık mı? Bir de İzmir'de bir radyoda iş buldum mu ben? Kurtuluruz bu darla topla işlerinden.
Hep hayaller hayaller. Ne zaman gerçekleşecek bunlar?
Heh. Vallahi süper. Bu kadar yılı bir mecaz yapacağım diye getirdin beni değil mi? Aklın sıra Sedef senin tek hazinen diyorsun değil mi?
Bak, buradaki kutup yıldızı. Ha. Hah, bak şuradakiler de küçük ayıyla büyük ayı.
Heh. Şimdi de kafamı karıştırıyorsun. Aklın sıra senin gerçek hazinen Sedef mi Zümrüt mü bil bakayım demeye getiriyorsun değil mi? Ya hayalet dayı gözünün yağında balık kızartayım donduk soğuktan be. Ne göstereceksen gösteriver de gidem hadi be.
Altınlar burada İsmail. Bu ağacın tam altında. Ben bana söyleneni yaptım İsmail. Altınların yerini sana gösterdim. Bu altınlar sene hayır mı getirecek, şey mi getirecek? Ondan sonrasında sen karar ver İsmail.
Altınla. Altınla Kavaklı Tepe'de İsmail.